Şimdi birazdan sana makyaj yapacağım ha. Öyle kaçmak yok.
Ne yapıyor? Kimin saçını tarıyor?
Anne!
Efendim kızım?
Ya anne ya, birazcık böyle hani vakit geçirelim mi? Bir şeyler yapalım.
Anneciğim şu an işim var ya. Şu işimi halledeyim, ondan sonra söyleyeyim sana. Yani işim var. Yani çok işim var. Şu işlerimi bir halledeyim, video bakıyorum çünkü. Tamam mı annem?
Peki.
Tamam kızım.
Baba.
Efendim?
Birazcık şey yapalım, biraz gezelim. Hadi kitap alacağım zaten.
Şu an ben dinlenme moduna geçtim. İlkim hiçbir şey yapamam. Dinleniyorum. Om. Om.
En iyisi arkadaşımı çağırmak. Alo. Of evet, çok canım sıkılıyor ya. Lütfen gel. Tamam. Ne? 2 dakikaya gelir misin? Tamam. Hemen bekliyorum. Yes. Görürler onlar günlerini. Ben de arkadaşımla oynarım. Geldim. Gel. Gel arkadaşım. Canım arkadaşım benim. Gel gel sen. Benim odam şurada.
Ne yapıyor bu? Kapıyı açtı. Hoş geldin canım arkadaşım dedi. Sarıldı gitti.
Gel. Ah. Çıkarayım. Sen çık. Heh. Gel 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 siz. Of gerçekten çok canım sıkılıyordu ya. Gel biraz şuraya. Heh. Ya çok sıkılıyordu canım. Annem de babam da benimle oynamıyordu. Gel. Şimdi birazdan sana odamı gösteririm. <laughs> Çok eğlenceli. Canım arkadaşım benim. <laughs> Ya ooo çok eğlenceli.
Niye zıplıyor? Ne yapıyor bu burada?
Gel benim canım arkadaşım.
Ay Volkan'a söylemem lazım. İlkim tuhaf tuhaf hareketleri var odada.
Nasıl tuhaf?
Sanki böyle yanında biri varmış gibi davranıyor. Ama öyle bir şey yok.
O ne demek ya? O ne demek ya?
Kapıdan içeriye biri girmiş gibi yaptı. Hoş geldin canım benim dedi. Sarıldı, öptü.
Sana şaka yapmıştır ya sana.
Yok gerçekten ciddi söylüyorum. Gerçekten diyorum ya.
Böyle otur. <laughs> Tamam. Şu güzelce tarayayım. Acıyor mu saçın? Birazcık nemli galiba. Çünkü biraz zorlanıyorum tararken. Ama çok güzel saçların. Aşırı güzel. Çok güzel. Şu saçların çok güzel. Of. Vallahi çok sıkılıyordum kanka ya. Şimdi birazdan sana makyaj yapacağım ha. Öyle kaçmak yok.
Ne yapıyor? Kimin saçını tarıyor?
Volkan ne yapacağız?
Aşkım görüyor musun?
<laughs>
Şaka mı lan?
Saçmalıyor şu an.
Gel bir odaya gidip söyleyelim, uyaralım mı?
Ne yapacağımızı bilemiyoruz ama yanlış bir şey yaparsak ya korkutursak ya da bir şey yaparsak. Neyse dur.
Allah Allah.
Aa, odadan çıkıyor.
Bir ses geliyor, geliyor, dur geliyor.
Dur odadan çıkıyor.
Yani gerçekten çok yorulmuştum. Ama saçların çok güzel. Hadi gel biraz bir şey isteyelim. Anne!
Efendim kızım.
Anne geç sen şöyle. Tamam. Niye öyle bakıyorsun anne?
Yok bir şey anneciğim, ne oldu?
Anne biz arkadaşımla birazcık acıktık da bize bir şeyler hazırlar mısın?
Kızım arkadaşın nerede?
Anne görmüyor musun burada ya?
Yavrucuğum kızım hani arkadaş?
Anne, anne ne yapıyorsun ya? Arkadaşımı elliyorsun.
Tamam ben buraya oturayım.
Elliyorsun.
Yavrucuğum burada arkadaş mı arkadaş yok, saçmalama, görmüyor musun, hiçbir şey yok.
Gel. Sen ne seviyorsun? Squid Game seviyor musun sen de?
Tamam arkadaşı nasıl, anlat bana, nasıl bir arkadaşın, saçları nasıl, gözleri nasıl?
Anne saçları ipeksi çok güzel.
Tamam gözleri hangi renk?
Kahverengi.
Kızım sen manyak mısın? Kız mı erkek mi?
Kız anne saçını taradığıma göre.
<laughs> Saçmalama İlkim. Ben sana bir bardak su vereyim de sen kendine gel.
Anne ne? Arkadaşıma da ver ama.
Yavrucuğum sen manyak mısın? Ne arkadaşına suyu?
Ya anne sen vermiyorsan ben kendim su alacağım.
Allah Allah, tövbe ya Rabbim. Ben şimdi hem sana hem de arkadaşına bir su mu vereceğim?
Kanka vallahi tamam bir şey yok gerçekten. Anne kendisi böyle hareketler yapıyor. Senlik bir durum yok gerçekten. Üzülme. Anne arkadaşımı üzdün.
Şimdi tuhaf hareketler yapan ben mi oldum?
Arkadaşımı üzdün. Üzdüğünü söylüyor. Ağlıyor şu an. Tamam ağlama canım. Tamam.
<laughs>
Canım.
Anneciğim orada kimse yok, saçmalama İlkim, kendine gel. Kendine gel, saçmalama. Orada kimse yok.
Koyar mısın? Buraya da. Al.
E hani o arkadaşın içmiyor?
Kolu kırıldı.
Kolu kırıldı. Uydurma şu an. İlkim sen saçmalama kızım, kendine gel. Bana bak. Şşş. Ne biçim hareketler bunlar ya?
Tamam. Anne birazcık da meyve hazırlar mısın ikimize de?
<laughs>
Ama senin en sevdiğin meyve ne? Anne en sevdiğin meyve elmaymış.
Elma mı istiyormuş? Bir de en sevdiği meyve elma, öyle mi? Tamam evde elma yok, babanı çağırayım da baban elma alsın da gelsin.
Babam alıyormuş elmayı kanka.
Olmayan arkadaşına.
Olmayan değil, sen görmüyorsun.
Allah Allah, ne yapıyor bu ya?
Anne suyunu içti.
Volki, arkadaşı elma istiyormuş.
Ha, elma mı?
Ha, bir gidip baksana arkadaşına.
Aşkım ne arkadaşı ya?
Tamam bir dakika bekle.
Bir git de konuş.
Kızım, ne yapıyorsun?
Arkadaşın yanlışlıkla suyunu döktü birazcık.
Arkadaşın mı?
Evet.
Sınıftan arkadaşın mı?
Hı?
Annesinin babasının haberi var mı buraya geldiğinden?
Tabii ki de var baba.
Bir arasam mı ben annesini babasını?
Annesini dur arıyor şu an.
Arıyor şu anda.
Hı.
Ne konuşuyor annesiyle şu anda? Sen duymuyor musun?
Niye öyle bakıyorsun? Duyuyorum.
Tam ne konuşuyor şu anda?
Şu an ben Volkan abinin evindeyim diyor. O da zaten haberi var diyor.
Annesi babası beni tanıyor mu? Adı ne annesinin babasının? O zaman ben de tanıyorum.
Evet.
Kim?
Babasının adı Ali, annesinin adı Zehra.
Dur ben arayayım da o zaman onları, sizin kızınız nerede diyeyim. Bir telefonum nerede acaba?
Ama anne. Anne.
Efendim kızım?
Bak suyun işte.
Anneciğim ben şimdi bu arkadaşının saçını başını burada yolacağım.
İlkim sen bize şaka mı yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
İlkim sen bize şaka mı yapıyorsun şu an?
Ama olmaz, saçmalama, kendine gel.
Ne yapıyorsunuz ya siz? Arkadaşım çağır.
Çocuğum kendine gel, saçmalıyorsun.
Siz benimle oynamıyordunuz hani. Ben de arkadaşımı çağırdım.
Kızım burada arkadaş arkadaş yok, saçmalama, al şunu da dışarıya çıkartalım ya, AVM'ye falan <laughs> götürelim. Bu ne böyle? Kendine gel İlkim.
Sen dışarı mı çıkmak istiyorsun?
Anne bu yalandı. <laughs>
Dışarı mı çıkmak istiyor? Ay canım. Kızım ne yapıyorsun?
Yalandı bu.
Korkuttun bizi ya.
<laughs> Zaten yalan olduğu belli de çok gerçekçi değil miydi?
Hadi dışarı çıkalım.
<laughs> Arkadaşlar İlkim bize kışkırtma yapmış. Yani şu an var ya ben şok oldum.
Bir kere kayıtlar var. Dışarı çıkalım dediniz mi? AVM'ye gidelim dediniz mi?
Dedik.
Dedik. Tamam.
AVM'ye gidiyoruz.
Tamam. Arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın.
İlkim nasıl kışkırtmalar yapsın?
Evet, İlkim bize nasıl kışkırtmalar yaptı, nasıl delirtsin bizi, çıldırsın. Evet arkadaşlar, bir videonun
Ama anne şu an seni görüyor bu arada.
daha uzatma istersen, biraz korkutucu hal almaya başladı. Arkadaşlara kapanış yapalım.
Hepinizi çok öpüyor ve çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.